Herkese selamlar. Uzun süredir e, oluşturduğumuz Problemler serisinin son videosuna hoş geldiniz diyorum. Arkadaşlar, kolaydan zora doğru gideceğimizi söylemiştik. En ideal kaynaklardan zor olarak e, endemik problemleri seçtim. Şimdi arkadaşlar, ben topluluk kısmına bıraktım. Oylamada Apotemi öne çıktı. Yalnız Apotemi şöyle anlatmak istiyorum kitaba geçmeden önce. Gerçekten şu sıralar zaten hani çözemezsiniz. Bayağı vakit alıcı. Yani bayağı çok çok zor. Gereksiz kasıntı zor. Hani öyle diyeyim. Ee, tamam. Hemen kitaba geçiyoruz. Endemik, hani endemik kolay değil ama e, Apotemi kadar saçma değil. Kasıntı değil. Bakın şöyle soruları göstereyim. Ben de yeni aldım. Hani bunu alsanız hiçbir şey kaybetmezsiniz Apotemi'ye göre. Apotemi yani hem soru sayısı endemiye göre az hem de yani bayağı uzun. İki sayfayı iki zor bir iki soru sığdırıyorlar ya. Ben inceledim sizler için de. Hem sizler için hem kendim için. Endemikten çıkmaya karar verdim. Hatta endemiğin trigonometri fasikülünü aldım. E, geometri fasikülünü aldım. Çok beğendiğim bir kaynak. Yani beğendim ben bu kaynağı. Şöyle göstereyim. Mesela işçi problemleri. Soru sayısı bol, kaliteli. Yani bu da sizi zorlayacak. Öyle kolay gibi gözüktüğüne bakmayın. Gerçekten bu da hani piyasadaki bence Apotemi'den sonra en zor kitap, problemler için söylüyorum. Aslında normalde de çok zor bir yayın da. Evet, şöyle gösterdim. Arkadaşlar, fiyatı yirmi lira. Fiyat ben yirmi liraya aldım. Galiba benim kitap eski basım almışım ama pek bir değişiklik oldu sanmıyorum. Bunu arkadaşlar son çözülecek problemler soru bankası olarak söylüyorum. Ve e, Bilgi Sarmal'dan sonra da bence çözmek için ideal bir kitaptır. Dediğim gibi e, yirmi lira fiyatı. Son video serimizin son videosu Endemik Yayınları, Endemik Yayınlarından geldi. Şimdi ben hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Kalın sağlıcakla. Kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Başlatmamı istediğiniz serileri, incelemek mi istediğiniz kitapları veya hani fasikülleri lütfen yorumlarda belirtin. Elimden geldiğince yardımcı olacağım.